Spor Plus'a hoş geldiniz. Haftanın konuları tabii ki Muğlaspor'la ilgili. Muğlaspor'la sezona bir başlangıç yaptık. Onun değerlendirmesini yapacağız. İlk maçın değerlendirmesini yapacağımız bir program olacak. O yüzden hoş geldiniz. Biraz detaylı bir bilgi vereceğim size Muğlaspor'la ilgili, maçıyla ilgili. Hemen arkasından bir tane daha konum var. Belki aklıma gelirse birkaç tane daha olabilir. Ona da değinip bugünkü programın akışını sonlandıracağım. Şimdi hafta sonunda Muğlaspor için sezon başlamış oldu. Fiili olarak başlamış oldu. Deplasmanda Sincan Belediyesi Ankaraspor maçıyla birlikte. Geçen hafta değerlendirmemizi yaparken her türlü sonuç çıkabilir demiştik. Hakikaten de öyle bir maç oldu. Her türlü sonucun çıkabileceği bir maç oldu. Takım bu grupta ne kadar iddialı bir ekip olduğunu, kulüp olduğunu bence gösterdi herkese. Bunu rakip takımın teknik direktörü maçtan sonra da verdiği demeçte bunu da o da söyledi. Yani Muğlaspor şu an grubun iddialı takımlarından birisi olarak görülmekte. Yani her kesim tarafından, herkes tarafından bu kabul görmüş vaziyette. Gönül isterdik beraberlikle değil galibiyetle sonuçlanan bir karşılaşma olsun, 3 puanla dönelim ama olmadı. Beraberlikle dönüldü. 1 puanla bu lige başlanmış oldu. Şimdi maçı değerlendirecek olursak eğer iyi bir başlangıç yaptı Muğlaspor. Geçen seneden çok böyle hani değişik ne var diye düşündüm. Oyuncu kalitesi kesinlikle yüksek şu an. Geçen seneye göre bir hayli oyuncu kalitesi ve beceri yeteneği anlamında oyuncuların şu an takımın iyi bir seviyede olduğunu söylemek mümkün. Oyun planı olarak değişen yeni bir şey yok. Oyuncular kaliteli ve ayağa top yapmaya çalışan oyuncular var. Kolay pozisyon buldu aslında Muğlaspor bu karşılaşmada. Çok pozisyon vermedi. Buna rağmen maçın ilginç bir hikayesi vardı. Yediğimiz ikinci gol liglerde ender görülecek, rastlanılacak bir goldü. İyi bir vuruşla kendi kalemize attığımız gol bizi mağlup duruma düşürdü ama oradan dönmesini de bildi takım. Şimdi geçen seneyle ilgili böyle bir sıradan bir giriş yaparsak kaptanlık Mehmet'e verilmiş yeni transfer. İyi bir görüntü sergiledi bana göre. Heyecanla uyumluydu. Semih sağ kanat, sağ bekte iyi bir görüntü sergiledi. Dinamik bir oyuncu, zaten bunu söylemiştik. Orta saha tamamen yeni oyunculardan kuruluydu. Bu oyuncuların aralarındaki uyum da hakikaten iyi ve hücuma verdikleri destek de önemliydi bence. Hücum bölgelerinde bu oyuncuları sıkça görebilme imkanımız oldu, gördük. Kanatlarda yani orada bence farklı tercihler yapılabilir miydi acaba düşündüm maç esnasında ki 60. dakikadan sonra yapılan değişikliklerle Muğlaspor maçı kazanma pozisyonuna getirdi aslında hikayeyi. Ama sonuç olarak beraberlikle biten bir sonuç oldu. Bu iyi, kötü değil. Bunu söylüyoruz. Her türlü sonuç olabilirdi. Fakat üzücü tarafı şu, hakikaten 3 puan alabileceğimiz bir karşılaşmaydı. Hele kendi kalemize attığımız gol, ardından kaçan bir penaltı 80.
Dakikada kaçan penaltıyla beraber buna 3 puan kazanılmamış olması bu işin bu haftanın üzücü tarafı. Olabilir ama bunlar da olabilir. Futbolun içinde bunlar var. Kendi kalene gol atmak da var. Bu da olabilir. Problemli bir durum gibi gözükmedi çünkü olağanüstü bir durum gelişti orada. Şimdi kadroya bakıyorum. Hem rakibin hem Muğlaspor'un rakibin bu ikinci maçı, birinci maçla ikinci maç arasında bir değerlendirme yapmam gerekirse Ankaraspor'la ilgili. Muğlaspor Kastamonu'dan daha dirençli ve daha iyi bir takım ki Sincan Belediyesi Ankaraspor Kastamonu'da oynadığı o futbolu Muğlaspor karşısında oynayamadı açıkçası. Ya bu da Muğlaspor'un kalitesinin denli ciddi olduğunu gösterir nitelikte bence. Burada Muğlaspor uzun bir sürenin ardından bu lige puanla başlaması sevindirici. Bir kere herkesin şunu görmüş olduğunu tahmin ediyorum. Muğlaspor bu ligde uzun yıllar sonra mücadele etmeye başladığı bu ligde adından söz ettirecek bir <clears throat> kadro kurmuş. İyi bir kadro kurmuş. Alternatifli bir kadro kurmuş. Şimdi bu kadrolar kolay kurulmuyor açıkçası. Burada emeği geçen kim varsa hem yönetici hem teknik ekip anlamında onları da tebrik etmek gerekiyor bu kadroyu kurdukları için. Bu kadro şöyle bir değerlendirme var. Bu kadro hedefe oynayarak, hedefe oynuyorum ben denilip kurulacak bir kadro değil. Bu kadroyu hedefe oynuyorum ben diyerek kuramazsınız. Bu kadroyu parayla kurarsınız. Demek ki ciddi anlamda Muğlaspor burada bir harcama yaptığı sonucu çıkıyor buradan. Çünkü ben hedefe oynuyorum dediğinizde bu oyuncuları toparlayabilmeniz, aynı takımda mücadele eder pozisyona getirmeniz kolay bir iş değil. Yapamazsınız, kolay değil ama paranız olursa ancak bu kadroyu kurabilirsiniz. Muğlaspor'un da burada ciddi bir mesai harcadığı bir gerçek. Tabii merak da ediyoruz ama çok da bizim işimiz değil. Kim ne kadar anlaştı ama Muğlaspor ne kadar para harcadı orasıyla ilgileniyoruz tabii. Şimdi tekrar oyuna dönecek olursak şu dakikada şu oldu ya da şöyle bir şey, şöyle gelişti vesaire demeyeceğim. Öyle bir yorumlama şeklim yok. Sahaya çıkan kadro kabul edilebilir kadro, mücadele gücü kabul edilebilir ve takdir edilesi. Gol yollarında Muğlaspor'un etkinliğinin olduğunu görmek sevindirici. Savunma anlamında biraz takımı hani sıkıntılı olabilecek gibi değerlendirebilirim. Belki sorun yaşayabilir. Kadro anlamında orta saha ve hücum oyuncularında elinde olabildiğince alternatifli bir kadro var teknik ekibin. Savunmada çok fazla alternatifi yok diyebiliyorum. Orada belki sezon içerisinde bir sıkıntı yaşanırsa, bir problem işte sakat cezalı durumu söz konusu olursa böyle bir problem yaşanabilir. Onun dışında alternatifli, dengeli ve iyi bir kadro ile mücadele etti Muğlaspor. Tabii ki hangi kadroyla mücadele edeceğini, ilk 11'de kimi tercih edeceğini teknik ekip bilecek, teknik direktör bilecek. Onların kararı ve onların sorumluluğu. Ancak geçen seneden de oyuncumuz olan Muhammed Enes'in bu takımın banko oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Yani sağ kanatta oyuna girdikten sonra maçın seyrini, hikayesini tamamen değiştirdi. Attığı gol, golün dışında hazırladığı pozisyonlar, isteği, maçı çevirme isteği bir kere ateşledi bütün oyuncu grubunu, takımı bence. Tabii penaltı kazandırdı. Dolayısıyla maçın hikayesini, seyrini değiştiren bence başlıca oyuncu Muhammed Enes'ti. Eğer baştan oynasaydı belki bu maç, yani ilk 11'de başlasaydı hikaye böyle mi gelişirdi? Orasını tabii şimdi kestirmek, yorumlamak kolay değil. Ama Muhammed Enes bu takımın banko oyuncusu diye düşünüyorum ve olmalı diye düşünüyorum. Bu performansından dolayı ki geçen seneki takımın şampiyonluğunda verdiği katkıda göz ardı edilemez. Devre arasında geldi ve devre arasından sonra şampiyonluk yolunda çok emeği var. Onun da kaliteli oyuncu ve Muğlaspor'a katkısı yadsınamaz diye düşünüyorum. Bunun dışında gözüme çarpan ya da oyunla ilgili söyleyebileceğim yine klasik şey devam ediyor. Savunma oyuncularının birinci bölgeden üçüncü bölgeye uzun topları devam ediyor. Bu alışılageldi artık klişe olmuş bir vaziyette. Çok tasvip etmesem de tabii, yani eğer buluşturabiliyorsanız tabii ki takdir ediyoruz ama buluşamadığı zaman, buluşturamadığınız zaman bu toplar rakibe verilen toplar olarak değerlendiriliyor. Benim tarafımdan en azından. Ve kayıp toplar olarak değerlendiriliyor. Ama birden 3 oynadığınızda buluşturabiliyorsanız da takdir etmesini de bilmek lazım. O zaman iyi iş beceriyorsunuz. Çünkü kısa sürede topu 3. bölgeye, hücum bölgesine taşımış oluyorsunuz. Fakat bu topların yüzdesel olarak bir istatistik tutmamakla beraber tahmini olarak söylüyorum %70'i 80'i rakibe geçiyor. Rakibe gidiyor. Onu da söylemek lazım. Bunun dışında çok bir pozisyon da vermediğini söyledik. Yani grup olarak değerlendirdiğimizde şimdi Batman Petrol deplasmanda galip geldi. Adana FK Ankara Gücü'nü mağlup etti. Elazığ Spor bu hafta baydı. Şimdi Altınordu İskenderun deplasmanında 4-0 mağlup oldu. Kepez Karaman berabere kaldı. İnegöl Karacabey yendi. İnegöl burada sürpriz takım olabilir dediğimizde bizi haklı çıkarır bir performansla başladı aslında. Geçen hafta ilk maç Batman maçında gösterdiği performans, gösterdiği direnç, bu hafta Karacabey'i içeride mağlup etmesi haklı çıkarıyor diye düşünüyorum bizi. Şimdi Urfa Buca'yı yendi deplasmanda 2-0. Erzincan Beyoğlu 2-2 ve Beykoz Kastamonu 2-0. Şimdi bu haftaki rakibimiz Beykoz olacak ama şöyle bir giriş yapayım. Şimdi genel bir çerçeve çizmiştik biz, hatırlarsınız. Burada Altınordu ve Ankaragücü şu an bizi şaşırtan performans sergiliyor. Kaldı ki Altınordu'nun şu ana kadar 1 puanı var. 2 maçta 1 puanı var. Ankaragücü'nün de aynı şekilde 1 puanı var. 2 maçta 1 puanı var. Galibiyetleri yok henüz. Tabii bunların içerisinde galibiyeti olmayan 2 maç oynayıp Karacabey de var. O da bir başlangıç olarak kötü bir başlangıç yaptı grupta. Örneğin yukarıda şimdi Batman Petrol, İskenderun var orada. Şu an için görünen 2 maçta 4 puan topladı. Urfa ve Batman Petrol maçlarının ikisini de kazanan ekipler. Yani zaten iddialı ekiplerdi ki Adana FK 4 puan topladı fakat geçen hafta Elazığ Spor deplasmanı, şimdi Ankaragücü'yle içeride ve Ankaragücü'nü yenmeyi başardı. Ankaragücü'nü biraz sıkıntılı bir dönem bekliyor diye tahmin ediyorum. İki maçta 1 puan. Onun dışında şimdi burada bu grupta hatırlarsınız bir Dörtlü bir takım grup sayılmıştı düşenler kesin diye. Şimdi bu takımların hiçbiri Bucaspor dışında son dörtte değil ya da aşağılarda da değil. Yani Kepez'in iki maçta 2 puanı var o takımlar içerisinde. Karaman'ın iki maçta 2 puanı var. Erzincan'ın iki maçta 2 puanı var. Yani bu takımlar puanla başladılar. Dolayısıyla kimin düşüp düşmediği henüz zaten belli olmaz. Biz gelelim şimdi önümüzdeki haftanın karşılaşmasına. Beykoz'la oynayacağız. Beykoz da iki maç yaptı. İlk maç mağlup oldular deplasmanda Urfa'ya. Şimdi bu hafta Kastamonuspor'u yendiler. Güzel bir fikstür başlamış aslında Beykoz için. Şimdi de Muğlaspor'la karşılaşacaklar deplasmanda. Muğlaspor'un kadrosuna baktım biraz, maçı izlemedim çünkü Beykoz'un kadrosunda da iyi oyuncular da var. Güzel bir maç olacak diye tahmin ediyorum. 2-0 net bir skor. Yani biz Kastamonu kimle oynarsa onu takip edeceğiz herhalde. Ama maç bildiğimiz kadarıyla Bodrum'da oynanacak. Umarım takip edebiliriz. Umarız ne kadar Bodrum'da olsa bir iç saha avantajı gibi görülür, değerlendirilir ve maçı kazanmayı başarır Muğlaspor diye temenni ediyorum. Şimdi hafta içinde sanıyorum bir haber görmüştüm. Bu değerlendirmeden sonra onunla ilgili de bir görüşümü paylaşayım. Emre Şimşek, yanlış hatırlamıyorsam, altyapıdan A takım kadrosuna çıkarıldığı ile ilgili bir bilgi paylaşımı yapıldı kulüpten. Haber paylaşımı da diyebiliriz. Hatta bir imza resimleri de var, imza atıldığına dair. Fakat federasyonun sitesine girdiğimizde çocuğun, yani oyuncunun, altyapıdan çıkan oyuncunun herhangi bir profesyonel lisansının olmadığını görüyoruz. Muhtemeldir ki bu daha önce de uygulanan şekliyle şu an imza atılıp çocuğun ama oyuncunun herhangi bir profesyonelliğe geçişi söz konusu olmadan A takımla antrenmana çıkmasını sağlamak diye tahmin ediyorum. Öyle okuyorum daha doğrusu. Çünkü lisansı profesyonel değil ama imza atılmış görünüyor. Orada bir kafa karışıklığı var. Ayrıca benim başka bir sorum daha var bu konuda. Eğer aydınlatılırsam bu konuda ya da kamuoyu aydınlatılırsa, spor kamuoyu aydınlatılırsa çok da memnun olurum açıkçası. Bu oyuncunun eğer şimdi burada bir bilgi karmaşası var. Bu çocuk, bu oyuncu altyapıdan A takıma antrenmanlara çıkmak için mi çıkarıldı, yoksa o forma giydirilip imza atıldı, bu çocuk, bu oyuncu profesyonel mi yapıldı, yapılacak? Burasının önce bir açıklığa kavuşması lazım. Eğer oyuncu A takımla antrenmana çıkmakla ilgili bir mekanizma içerisine girdiyse bu yeni bir şey değil. Bunun için imza törenine gerek yok bence. Ama A takıma profesyonel yapılıp çıktı ise eğer oyuncu altyapıdan, bu oyuncunun sözleşme detaylarında ben altyapıdan çıkan oyuncu olduğu için merak ediyorum. Yani kaç yıllık sözleşme, ne kadar ücret yazıyor, ücret var mı yok mu, bunları merak ediyorum. Çünkü hani şu an altyapıdan biz oyuncu çıkardık diyerek burada Muğla'nın ya da altyapıyla ilgilenenlerin bir hani gazı mı alınmaya çalışıyor tabiri caizse, yoksa hakikaten umut vaat eden, geleceğe dair Muğlaspor'un beklenti içerisinde olduğu bir oyuncu mu altyapıdan A takıma çıkarıldığı ya da profesyonel yapıldığı yapılacak, işte orasını bilmiyorum.
Bunların da bence o açıklamanın içerisinde olması lazım. Çünkü oyuncu şu an profesyonel A takım kadrosunda görünmüyor. Ha, yapacaklar mı yapmayacaklar mı bilmiyorum ama eğer fikrimi soracak olursanız altyapıdan A takıma oyuncu çıkarıyorsanız bu antrenman içinde olabilir. Antrenmana çıkarırsınız. Antrenmana çıkarmak için çocuğu, oyuncuyu profesyonel yapmanıza gerek yok ama artık bu oyuncu A takımla antrenmana çıkacaksa tüm süreç boyunca bir A takım oyuncusu olmuşsa bu oyuncuyu profesyonel yapmanız kadar doğal hiçbir şey olamaz. Bu oyuncuya değer vermeniz de o değeri hissettirmeniz için de oyuncunun hem profesyonel yapılması hem maddi olarak da oyuncuya bir artık o yolun açıldığını gösterir nitelikte bir icraat içine girmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa altyapıdan çıkardığınız oyuncular o değeri hiç hissetmeden sizden kaybolup uçup gidiyorlar. Buradan maalesef kötü hislerle uzaklaşıyorlar. Bunun da önüne geçilmesi için hakikaten altyapıya da değer veriyoruz, planlama içerisine giriyoruz diyorsunuz. Bunun da yapılması lazım. Altyapıdan A takıma çıkardığınız oyuncularla ilgili bu tasarrufunuzun da olması lazım diye düşünüyorum, tahmin ediyorum, istiyorum açıkçası. Ve bir sonraki programda haftaya tekrar yeni değerlendirmelerle buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın.